Merhaba arkadaşlar. Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kaydırma mekik, diğer adıyla yumuşak mekik modeli yapacağım. Ee, modelimiz boncuklu olacak arkadaşlar. O yüzden boncuklarımı e, mekiğime ekledim. Burada kaydırma şeklini alıyorum ve dört tane düğüm atacağım. Kaydırma mekikte düğümlerim sol tarafa düşecek arkadaşlar. İşaret parmağımı hafif e, gevşetiyorum ve direkt kendi geçiyor. Burada bir tane yan kol yapıyorum. Yeniden üç tane düğüm atacağım. bir, iki ve üç. Bir tane yazmaya ekleme yeri olan pırpırımı yapıyorum. üç tane düğüm atacağım. iki, üç. Yeniden bir yan kol yapıyorum. Boncuklar burada biraz zorluyor bizi. Ee, yan kolumu da yaptım. üç tane düğüm atıp kapatıyorum. bir, iki ve üç. Modelimi sıkılaştırırken her zaman motiften tutun. O şekilde çekin arkadaşlar. Şimdi tekrardan kaydırma şeklini aldıracağım. Fakat burada altı tane boncuğumu parmağımın üzerine alıyorum arkadaşlar. altı tane boncuk şurada işaret parmağımın üzerinde bekleyecek. Pardon arkadaşlar. Aradaki mesafeyi şu kadar koysanız yeterli. Bakın şu kadar. Burada üç tane düğüm atıyorum. iki ve üç. Şimdi boncuklarımdan bir tanesini buraya getiriyorum. Şu şekilde üç düğüm attım. Boncuğumu ekledim. Şimdi burada yeniden üç tane düğüm atacağım. bir, iki ve üç. Yavaş yavaş burada mekiğimi çekiyorum.
Şu şekilde de sıkılaştırdım. Bakın. Şimdi tekrardan kaydırma şeklini aldırdım. üç tane düğüm atıyorum. üç. Modelimizin ilk yaptığımız arka tarafını çevirdim ve yan koldan geçiriyorum. üç tane düğüm atıyorum. bir, iki, üç. Yazmaya ekleme yerini yapıyorum. Tekrardan üç tane düğüm atacağım. bir, iki, üç. Yeniden bir yan kol yapıyorum. Yeniden üç tane düğüm. bir, iki ve üç. Çekiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman sıkarken yaptığımız motiften tutarak sıkalım. Bozulmaması için. Şimdi yeniden burada altı tane boncuk alacağım. üç, altı. Diğer boncuklarımı geriye itiyorum. Ve burada kaydırma şeklini aldırdım. Aradaki mesafesini ayarlayıp üç tane düğüm atacağım. bir, iki ve üç. Bir tane boncuğumu aldım. Yeniden üç tane düğüm atıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi üç düğüm, bir boncuk, üç düğümden sonra parmağımdaki ipi tek işaret parmağımın üstüne koydum. Şu şekilde çekerek kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar. Modelimizin yapımı çok basit, çok da zevkli. Tekrardan burada kaydırma şeklini aldırdım. Aradaki mesafeyi ayarladım. üç tane düğüm atıyorum.
Birincinin içerisinden yan koldan geçirdim. Yeniden üç tane düğüm atıyorum. bir, iki ve üç. Yazmaya ekleme yerini yaptım. üç tane düğüm. bir, iki, üç. Yan kolunu yapıyoruz. Boncukları geri alacağız arkadaşlar. İçine girmeyecek. Şu şekilde yan kolu yaptım. üç tane düğüm atıyorum. bir, iki ve üç çekiyoruz. Son defa boncuk yerini beraber yapalım. altı tane boncuk alacağım yeniden. iki, dört ve altı. Diğer boncukları geri akıyorum. Burada kaydırma şeklini aldırdım. Aradaki mesafeyi ayarlayıp üç tane düğüm atıyoruz. bir, iki ve üç. Boncuğumun bir tanesini alıyorum. Yeniden üç tane düğüm atıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi burada ipimizi şu şekilden tek parmağıma düşürdüm ve çekiyorum. Modelimin arka tarafını çeviriyorum. Yeniden kaydırma şeklini aldım. Aradaki mesafesini ayarladım. Ve buraya üç tane düğüm atacağım. üç. Burada boncuklar biraz sizi oyalıyor arkadaşlar. Yaparken olabildiğince boncuğunuzu alıp geriye atın. İçinden geçiriyorum. üç tane düğüm atacağım. iki ve üç. Yazmaya ekleme yerini yapıyorum. Tekrardan üç düğüm.
Ve bir tane yan kol, üç düğüm yapıp kapatıyorum. bir, iki ve üç. Bakın arkadaşlar, ben biraz daha yapıp son halini size göstereceğim. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. En son dört kenar olduğunda şurada kesiyoruz ve yakıyoruz. Yapımı çok güzel ve yazmada sade bir yazmalarda duruşu da güzel arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere.